Yaralanmaları, ateşli silah yaralanmaları ya da bazen künt travmalara bağlı olarak plevra bütünlüğünün bozulması durumuna bağlı oluşabileceği gibi bazen genç, zayıf yapılı, ince uzun yapılı genç erkek hastalarda, sigara kullanan genç erkek hastalarda kendiliğinden oluşabilmektedir. Bazen de hava kisti yani bül dediğimiz akciğer hastalığı bulunan hastalarda karşımıza çıkabilmektedir. Peki bu hava kisti hangi hastalarda oluşur? Özellikle KOAH, amfizem, bronşektazi gibi akciğer hastalığı bulunan kişilerde bül yani hava kisti bulunabilir. Bu hava kistinin patlaması sonucu da plevra bütünlüğü bozulup pnömotoraks gelişebilir. Eğer akciğerinizde daha önce hava kisti tespit edilmişse, KOAH, amfizem, bronşektazi gibi hastalıklarınız varsa veya zayıf yapılı, sigara kullanan genç erkek hastaysanız, ani gelişen göğüs ağrısı, çarpıntı, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa sizde de pnömotoraks gelişmiş olabilir. Böyle bir şikayetiniz varsa eğer bir an önce acil servise başvurmalısınız. Peki plevral aralığa hava dolması neye neden olur? Plevral aralığa